Bu hafta göreceli kısa bir video olacak. Az konuya değineceğiz. Önemli konular ama kısaca değinmeye çalışacağız. Ee, bir seyircimiz geçen hafta soruyor, sezon finali gelmedi mi diyor. Sezon finali gelmedi ama gelecek. Ee, sizin isteklerinizi göz önünde bulundurarak daha sonra hani öyle şaşalı bir şekilde duyurulan e, yaz sonu, sonbahar, yeni dönem vesaire bir takım değişiklikler de e, düşünüyoruz. Ama şu anda birkaç program daha bu şekilde yapabiliriz. Ee, geçen haftaki yayınımız epeyce ilgi gördü. Ee, yani Kafkasya'ya ilgi, Azerbaycan olsun, e, Rusya ile yaşadığı sorunlar olsun, Ermenistan, Türkiye bağlamı, bunlar ilgi çekiyor. Belki de bunun ilgi çektirmesinin nedenlerinden biri ya da diğerlerine göre kat be kat daha fazla izlenmesinin nedenlerinden biri belki de Ukrayna'daki savaştan bıkmış olmanız diye düşünüyorum. Öyle mi gerçekten? Bu savaşlar, ölümler belli bir süreden sonra artık bıktırıyor mu? Önemli de olsa artık bakmak istemiyor musunuz? Yazın bunları. Ee, epeyce bir şey geliyor. Ee, seyirci tepkisi geliyor. Öneriler, eleştiriler, iyi kötü şeyler. Ee, kızan küfreden de var. Ee, herkes yeteneğinden, <laughs> herkesten yeteneği kadardı galiba, değil mi? Sosyalizmin ilkesi, herkes tineti kadar katkı yapıyor olabilir. Hiç şey değil. Ee, görüşlerinizi, önerilerinizi, eleştirilerinizi aktarabilirsiniz. Bu bizim için de dolaylı da olsa bir destek anlamına, katkı anlamına geliyor. Ee, evet, şimdi geçen hafta o çok ilginizi çeken bölüm ağırlıkta Azerbaycan'ın e, Rusya'nın bazı e, tavırlarına, bazı uygulamalarına karşı tepki ve kendini ortaya koymaya çabası, bayağı da onda aynı sertlikte, Rusya'nın yaptığı sertlikte bir e, cevap vermesi ve bunun Kafkasya'daki dengeleri e, değiştirmesiydi konu. Ermenistan'ın Rusya'dan uzaklaşmasıyla da birleşince konu farklı bir yere gidiyordu. Şimdi buna e, bu olayların Bağımsız Devletler Topluluğu ya da eski Sovyet diyelim, hadi eski Sovyet Cumhuriyetlerindeki e, yankılarıyla ya da olası yankılarıyla devam edelim. Çünkü Rusya'ya karşı tepkiler diğer cumhuriyetlerde de büyüyor gibi. Onlara bakalım. Ondan sonra da e, hem Rusya ekonomisi bu son yıllarda savaştan nasıl etkileniyor, hem dış politikası, e, dış ticareti nasıl etkiliyor, onlara da kısaca değinerek kısa bir program yapmaya çalışacağım. Önce Aliyev örneği diğer cumhuriyetlerde ne anlama geliyor?
Evet, Aliyev şu mesajları veriyor artık son zamanlarda, son aylarda çok net olarak. Biz sizin bildiğiniz eski Sovyet Cumhuriyetlerden değiliz. Ey Moskova, ben bağımsız bir devletim, ekonomim iyi, enerji kaynaklarım var, bak ordumu da geliştirdim. on yıllar boyunca e, gerek Batılılar, gerek Rusya aracılık yaptınız güya ve Karabağ sorununu çözememiştiniz. Ben güçlendim. Ne zaman ki güçlendim ve askeri olarak hani masaya yumruğumu vurarak orayı aldım. Ondan sonra hepiniz bana saygı duymak zorunda kalıyorsunuz. Ama yeterince saygı duymuyorsunuz hala. Bunun işte göstergeleri var. Ee, düşen uçak, geçen yılın sonlarında yirmi beş Aralık'ta düşen uçakla ilgili Moskova'nın bir türlü doğru dürüst e, Azerbaycan'ın istediği gibi e, özür dilememesi Aliyev'i kızdırdı. Ya ben de işte eşit haklı ya da işte kendine saygısı olan güçlü bir devletim. Böyle yapacaksın, benden özür dileyeceksin. Bu tavır vardı genel olarak. E tabii şu da var, onu da söyleyeyim. E, Azerbaycan yönetimi bakıyor uzun süre içerideki sorunlarını e, tolere etmek ya da işte toplumla bağlantısı, seçmeniyle bağlantısını kurmak açısından içerideki savaşı da çok iyi kullanıyordu, o da var. Yani şimdi birlik beraberlik zamanı, çünkü Ermenilerle savaşıyoruz. Yıllar, on yıllar boyu böyle bir şey vardı. Şimdi savaş bitti, ne oldu? Barış anlaşması imzalaması da savaş bitti, hem de beş yıl önce bitti yaklaşık olarak. E şimdi bir de Rusya'ya karşı boyun eğmeme mesajları falan, bu da Aliyev'i güçlendiriyor. Yani böyle bir tarafı da var işin ama sonuç olarak şimdi uçak meselesinden sonraki soğuma ve bu tür karşı çıkma, e bir de şimdi geçen hafta anlattığımız o Yekaterinburg'da pek çok e, Azerbaycan e, kökenli vatandaşlara e, saldırılması, iki kişinin ölmesi, daha sonra devamında Azerbaycan'ın oradaki kendi cumhuriyetindeki Rusya vatandaşlarına nispeten şiddetle kullanarak benzeri adımlar atması ve daha pek çok adımlar, o ortalığın gerilmesi bir kez daha özür bekliyor, açıklama bekliyor Rusya'dan. Rusya'dan o yok. Biraz daha yumuşak davranıyorlar ama Rusya özür dilemez kolay kolay. Rusya'nın kendisiyle ilgili yaklaşım farklıdır. O dünyanın en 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 ülkelerinden biridir. Onun için de Rusya, yani dış politikaya bakışı böyledir. A B D evet çok güçlü. A B D'ye karşı daha özenli davranır. E Çin çok güçlü o da. Üstelik son zamanlarda Çin Rusya açısından çok çok önemli oldu. Temel destekçisi falan. Savaşta şimdi Çin farklı bir tavır koysa Rusya çok kötü bir durumda olur. Enerji kaynakları vesaire oraya gidiyor. Avrupa'ya gidemeyenler petroldür, gazdır. Dolayısıyla diğerleri daha güçsüz devletler, daha orta güçlü devletler vesaire, onlara hele hele eski Sovyet Cumhuriyetlerine karşı bakış biraz daha tepeden bir bakıştır. Bu bunu artık yani bu bu, bu coğrafyayla ilgilenen, Rusya'yı seven sevmeyen herkes bunu görür. Bunun yansımaları oluyor. Aliyev de hayır diyor kardeşim. Bundan sonra bana aynı düzeyde saygı göstereceksin.
Böyle. Peki bu durum sadece Rusya ile e, Azerbaycan arasında mı kalıyor? E biz de öğreniyoruz. Bütün dünya öğreniyor. Şimdi bunu duyan arasında, duyanlar arasında dikkat çekeceğim konu şudur. Bundan en çok etkilenen kimler biliyor musunuz? Eski Sovyet Cumhuriyetleri, özellikle de Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan, belki bir ölçüde e, Tacikistan, saydığım e, cumhuriyetler Orta Asya ve Türk ve e, Müslüman cumhuriyetler. Tacikistan sadece Müslümanlık açısından girdi bu listeye. Onlardan etkiliyorlar yani bunlar Türkiye ile birlikte ve Azerbaycan'la birlikte pek çok platformda yer alıyorlar. Hatta bu e, ortak noktalardan dolayı Rusya'nın içindeki ne bileyim Tataristan, Başkirya, Başkırtistan veya e, bu tür cumhuriyetleri de etkiliyor. İnguşetya var, işte e, Çuvaşistan var vesaire. Bunları da etkiliyor. Yani Aliyev'in sesi yankılanabiliyor. Bu anlamda Rusya açısından sorun oluşturabilir. Bir de e, bağımsız devletler topluluğu içindeki dengeleri etkileyebilir. Ya o öyle yapıyorsa ben niye öyle yapmayayım? Çünkü bunların çoğunun Rusya ile sorunları var. Kimisini dile getirmiyorlar, kimisini biraz daha temkinli bir şekilde dile getiriyorlar. Dolayısıyla bunlar dengeleri etkileyen bir şey. Şimdi tek tek bakalım. Haritaya da bakalım, bunların şeyine de bakalım, e, ilişkilerine de bakalım. on beş cumhuriyetten oluşan bir Sovyetler Birliği vardı biliyorsunuz. üç tanesini bırakıyorum ben genellikle. Niye? Baltık Cumhuriyetleri, Litvanya, Letonya, Estonya. Bunlar geç girdiler, erken çıktılar. Hemen de zaten A B'ye, NATO'ya üye oldular. Bunları çıkaralım. Geriye kaldı Rusya dışında on bir cumhuriyet. Şöyle bir bakalım, birer cümleyle bile olsa. Şimdi Rusya'ya en yakın, etnik olarak da olsa en yakın iki devlet vardı. İki ülke, iki halk. Biri Ukrayna, üç buçuk yıldır neredeyse kan gövdeyi götürüyor. Savaş. Yani bundan daha kötü olamaz. Ee, belki de Rusya Ukrayna'yı tümüyle yok etmek istiyor. Kendisine bağlamak istiyor. Ya böylesine bundan daha kötüsü olamaz. Diğeri hangisi? Diğeri de şu anda Rusya'ya en yakın görünen, belki de çok yakın görünen tek ülke. Belarus. Belarus lideri Alexander Lukashenko yetmiş yaşında ve otuz bir yıldır başta. Yani ne kadar samimi bir şekilde Rusya ile işbirliğinde bilmiyoruz. Çünkü Avrupa'nın bir tarafında küçücük bir ülke, çok fazla ekonomik sorunu var. Rusya'ya çok bağımlı halde ama bu şey Batı'yla da ilişkilerini kurmaya çalışıyor. Ne kadar güçlü bir ittifak emin değilim ama böyle bir şey var. En azından şu anda birlikte davranıyor gibiler. Askeri açısından da Belarus'u kullanabilecek durumda Rusya. Şimdi Kafkasya ve Orta Asya'ya geçmeden biraz aşağı inelim. Orada bir Moldova var. Moldova'da Rusya'nın şu anda ilişkilerinin en kötü olduğu Sovyet Cumhuriyetlerinden biri. Şimdi Rusya'nın bazı cumhuriyetlerde askeri olarak bir varlık, oradaki Rus nüfusu da kullanarak askeri olarak bir varlık ve her an içeride durumu karıştırabilecek ya da gücünü ortaya koyabilecek avantajı var. Bu durum Moldova'da var. Orada bir Rus Cumhuriyeti var ve Rus askerleri de var. Bu durum Gürcistan'da da var ve vardı. Gürcistan daha sonra iki tane şey cumhuriyeti e, Tiflis'e bağlı. Onlar bağımsızlığını ilan ettiler. Abhazya şu anda artık Tiflis'e kendini bağlı hissetmiyor. Bağımsızım diyor. E, Güney Osetya'da aynı şekilde. Yani Rusya içeriden de e, duruma hakim olmaya çalışabiliyor ve herhangi bir şey durumunda, karışıklık durumunda benim içeride de hem nüfusum var hem askerlerim var diyebiliyor. Dolayısıyla e, Moldova'da çok karışık. E, şu sıralarda da Moldova'da Rus Cumhuriyeti'ne değil daha çok ilginçtir, Türkiye'nin de yakından ilgilendiği Gagavuz Cumhuriyeti'ne karşı bir şey var. Hareket var. Gagavuz Cumhuriyeti'nin başındaki başkan, o Gagavuzca'da başkan, onu hapse atıyorlar ve e, epeyce ciddi bir ceza istiyorlar. Bu da ilginç. Gagavuzlar Türkiye'ye yakın ama Rusya'ya çok daha yakın. Böyle bir gerilim var. Geçelim Kafkasya'ya. Kafkasya'da geçen programda da söylemiştim. Rusya'nın iyi ilişkileri, nispeten iyi ilişkileri şu anda Gürcistan'la var. Biraz e, isteyenler gülebilir ama diplomatik ilişkiler iki bin sekizde kesildi çünkü savaştılar. Rusya-Gürcistan savaşı oldu. Diplomatik ilişki kesildi ama Ivanishvili denilen bir e, iş insanı aslında bir ara politikaya da girdi. Şimdi uzaktan idare ediyor. Bu Rusya ile de ilişkileri toparlamaya çalışıyor falan. Yani ilişkiler çok da iyi değil ama nispeten. Ermenistan, geçen hafta da anlattık. Ermenistan Rusya'dan becerebildiği kadar hızlı bir tempoda, ki o yavaş gidiyor çünkü çok fazla bağları var. Ekonomisi, askeri üsleri vesaire Rusya'nın. Dolayısıyla adım adım ayrılmaya çalışan bir Paşinyan yönetimi var. Azerbaycan, hep anlatıyoruz artık son zamanlarda Azerbaycan Rusya'ya kendi ölçüleri içinde e, diş de göstererek baş kaldırıyor. Ayrı bir yere doğru gidiyor. Türkiye ile ilişkisini geliştirmeye çok özen gösteriyor. Son zamanlarda dedik geçen hafta söylentiler bile çıkıyor yani. Türkiye üssü açılsın. Bu Rusya'yı çok e, ürkütüyor. Türkiye üssünün, askeri üssünün açılması değil sadece. Türkiye'de NATO üyesi, o zaman NATO oraya mı girecek diyor. Yani NATO'nun Rusya'nın çevresinde olması Moskova için korkunç bir şey. Ukrayna Savaşı'nın başlangıcı buna dayanıyor aslında. En temel tek bir neden derseniz NATO'nun genişlemesi derim ben. Yani diğer e, gerekçeler hep geri planda kalan şeyler. Dolayısıyla Kafkasya'da durum e, iyi değil. Orta Asya demin saymıştım. Şimdi Tatar, Kazakistan'la hep gerginlik açıklamalar oluyor. İşte Kuzey Kazakistan aslında Rus bölgesidir diyenler, oradaki gerilimler. E, diğer saydığım cumhuriyetlerle Türkmenistan'dır, Özbekistan'dır, Kırgızistan'dır. Kırgızistan Cumhurbaşkanı e, geçen hafta e, Moskova'daydı. İyi açıklamalar yaptılar ama Kırgızlara karşı Rusya'da iyi davranılmamasından yakındığını biliyoruz.
Özel anlayış gösterilmesini istediğinden, Putin'den ne kadar istediğini alabildiğini bilmiyoruz. Bir de içeride Rusça kullanılacak, kullanmayacak. Bir de Rusça sorunu var. Rusya bütün eski Sovyet Cumhuriyetlerinde Rusça ve Rus e, etnik kesimlerden olanlara özel saygı, e, özel haklar vesaire e, istiyor ve bunu da hepsi her zaman e, kaldıramayabiliyor. Tacikistan, bir ara Tacikistan Rusya en bağımlı cumhuriyetlerden biri, en yoksul, en geri olanlardan biri. biri. Geçen yıl bir ara Tacik e, lider Rahmon bile ya bize çok fazla şey yapıyorsunuz, yükleniyorsunuz, bize de daha eşit haklı davranın falan demişti. Böyle şeyler yaşanıyor. Yani o, o cumhuriyetler açısından bu Aliyev'in şeyi, örneği önemli, gerçekten önemli. Sonuç olarak özellikle de Ukrayna Savaşı'ndan sonra bu cumhuriyetlerde, bu ülkelerde Rusya'nın imajı sarsıldı. Korkmaya da başladılar. Yani acaba hadi Gürcistan neyse oldu bitti. Baktık aa sonra Ukrayna, koca Ukrayna yani sonuç olarak eski Sovyet Cumhuriyeti'nin ikinci büyük devleti. E, Ukrayna'yı da şimdi Rusya yenerse sıra bize mi gelir falan, böyle bir korku var ve bu yansıyor, başka şeylere de yansıyor. Açıklamalara da bazen yansıyor. Durumu idare etmeye çalışıyorlar ama Ukrayna'ya yönelik bir sempati de var, anlayış da var. Azerbaycan mesela insani yardım da vermişti oraya. Para desteği de verdi. Şeyle e, görüşüyorlar, Ukrayna lideri Zelenski ile görüşüyorlar. Yani bunlar e, az buz şeyler değil ve Rusya buradan kaybediyor. Eski Sovyet Cumhuriyeti onun için dış politikanın öncelikli alanı ve tam da buradan kaybediyor. Özellikle yani pek çok e, gelişmenin sonucu ama özellikle üç yılı aşkın süre devam eden savaşta bu böyle bir kaybı, ciddi bir kaybı var. Bu hiç önemsenmeyecek bir konu değil diye bunu böyle özetlemeye çalışayım. Şimdi bir de işin hem ekonomi hem de Batı ile ilişkiler tarafına kısaca bir bakmaya çalışalım. Şimdi savaş Rusya'nın çehresini, içini, her şeyini değiştirdi. Hadi dedikleri gibi, düşündükleri gibi istihbarattan aldığı bilgi doğru çıksaydı eğer bu savaş birkaç günde, bir iki hafta, üç beş haftada bitseydi belki hani iki bin on dörtte Kırım'ın çabucak işgal edilmesi gibi, ama savaş bir ay, beş ay, bir yıl, iki yıl, üç yılda geçti. Şu an kırk kırk bir aydır devam eden bir şey, korkunç bir şey, bir bataklık oldu. Ve bu e, yeni, tabii iki bin on dörtten beri yeni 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 ekonomik yaptırımlar getiriyor. Batı'nın yaptırımları. Şunu defalarca vurguladık, bir kere daha vurgulayayım. Rus karakteri güçlü bir karakter. Batı'nın ekonomik yaptırımlarla Rusya'yı diz çökertemezsiniz. Rusya bunu bir kez daha kanıtladı ama diğer taraftan da yıllarla birlikte bunun etkileri görünüyor.
Yani Rusya ekonomisi de çok güçlü bir ekonomi sayılmaz. Bakın her hafta ekonomi deyince, Rusya ekonomisi deyince hemen bakılan şey şu: petrol nerede, gaz nerede? Kaç para? Petrol yükseldi mi, düştü mü falan. Yani ekonomide çok büyük bir reform şeyi hep konuşuldu konuşuldu ama hala bu doğal kaynaklara dayanıyor. Özellikle de petrole dayanıyor. Dolayısıyla Rusya'nın böyle bir sıkıntısı var ve yaptırımlarda da yaptırımlar da giderek genişliyor falan. Bir yıl, iki yıl neyse, üç yıl neyse ama bu yıl bu yaptırımların daha fazla etki etme ihtimali artık var. Bunu ben mi diyorum? Ekonomiden pek anlamayan Hakan Aksay mı diyor? Hayır. Bakın e, birkaç şey vereyim, örnek vereyim. Rusya e, Maliye Bakanı diyor ki e, bütçe açığımız var, Ulusal Varlık Fonu'ndan tamamlayacağız. Biraz daha dikkatli olmalıyız ama ekonomide bazı dikkat etmemiz gereken şeyler var. Siluanov bunu diyen. Rusya Ekonomik Kalkınma Bakanı Reşetnikov diyor ki ya iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört iyi geçti sayılır ama şimdi iki bin yirmi beş biraz sıkıntılı, dikkat etmemiz lazım. Resesyon sınırında gidiyoruz diyor. Bakalım Merkez Bankası Başkanı, o yıllardan beri değişmez Merkez Bankası'nın kadın başkanı Elvira Nabiullina, o, o, o ne diyor? E, dikkat etmemiz gerekiyor diye. Ekonomide artık bir soğuma var. O ilerleme şeyi te, te, e, trendi geçti, soğuma var. Çok dikkatli götürmeliyiz diyor. Çok önemli mevkilerden biri de Rusya'nın ana bankası, ana bankalarından biri Sberbank denilen banka. Onun başında da Putin'in çok yakın arkadaşlarından German Gref var. German Gref de diyor ki ekonomi iyiye gitmiyor. Rusya'nın, Rusya vatandaşlarının üçte birinin gelirleri düştü. Yani bu insanlar daha kötü yaşıyor diyor. Üstelik de bu dediğim açıklamalar Putin'in biz işte bilmem ne şu açıdan bu açıdan dünyanın ilk dört ekonomisinden biriyiz, Avrupa'da herkesi geçtik vesaire dediği ortamlarda yapılıyor bunlar. Bakın bu, bu, bu saydığım isimler liberal isimler. Diyeceksiniz ki olur mu ya Rusya'nın liberal... Hayır, olur. Çünkü Rusya'da Putin'in böyle bir pragmatizm anlayışı var. İç politikada, işte pek çok alanda, dış politikada falan gayet sert gidiyor. İşte bu Silaviki denilen güçler vesaire, Ukrayna'ya bastıralım, içeride muhalefete şöyle davranalım vesaire ama ekonomi, siz diyor ekonomiden anlamazsınız. Ekonomiden liberaller ya da liberallere yakın tipler anlar. Ve bütün bu saydığım ve saymadığım daha başka isimler de var. Hep onlar liberal ya da dediğim gibi liberallere yakın tipler ve bunlar da şu anda yavaş yavaş hani alarm düğmesine basmasalar da öyle bir şey sinyal veriyorlar. Aman dikkat, ekonomi çok iyi gitmiyor diyorlar. Şimdi Putin'in kendi sözlerine bakalım. Üstelik resmi kaynaklardan aldım. Hiç yorum yapmadan veriyorum. Ee, dünkü sanırım evvelki günkü şeyde vardı. Komsomolskaya Pravda'da vardı. Biz diyor savaşa çok para harcıyoruz. Savaşın bir yılına on üç buçuk trilyon ruble harcıyoruz diyor. Ne demek bu? on üç buçuk trilyon ruble. Çok para değil mi? Dolara çevirelim.
yüz yetmiş bir yüz yetmiş iki milyar dolar civarında. Çok büyük bir para. Üstelik bu resmi açıklama. Yani şunun için söylüyorum. Hani resmi olarak doğru söylemezler, aslında fazladır diyenler olabilir. Ben resmi rakamdan gidiyorum. Bu ne demek? Yani bu kadar para yılda yüz yetmiş bir e, milyar dolar ne demek? Rusya e, gayri safi milli hasılasının yüzde altı nokta üçü demek. Korkunç bir oran bu. Yani artık her şey savunma bütçesiyle belirleniyor. Sağlıktır, eğitimdir falan bunlar falan. Yani bu, bu bunu konuşmanın şeyi değil. Hepsi düşecek. Tabii düşüyor da. altı nokta üç o kadar büyük bir rakam ki şuradan söyleyeyim. Hep böyle son, son aylarda konuşuluyor ya, Trump geldi, NATO'da herkesi fırçalıyor vesaire. yüzde beşe çıkaracaksınız diyor. yüzde iki yetmez diyor. İşte herkes, kimisi ayak diriyor, kimisi söz veriyor. Türkiye'de söz verdi son NATO zirvesinde falan. yüzde beşe zor gelecekler. Belki bazıları yüzde üçte kalacak vesaire. Bakın Rusya şu anda yüzde altı nokta üç harcıyor. Bu demin verdiğimiz rakamlar o anlama geliyor. Ve sonuç olarak pek çok şey sıkıntıda. Yani petrol ve gaz gelirleri son iki buçuk yılın en düşük düzeyinde. Bu da resmi açıklamadan. Ruslar bunu söylüyor. Gazprom dünyanın en büyük şirketi, en büyük şirketlerinden biri. Gazprom'da olanlar şu kadar milyar kazanıyor falan. Bunlara rastlamışsınızdır. Rusya ile biraz ilginiz varsa. Şu an Gazprom e, ekonomi tedbirleri uyguluyor, kadro çıkarıyor, maaşlar düşüyor vesaire vesaire. Şimdi eldeki petrol ve gaz Avrupa'ya satılmıyor. Çünkü savaş çıktı. Avrupa pazarı kapandı. En karlı pazar orasıydı. Şimdi onun yarı fiyatına, üçte iki fiyatına e, şeyleri, e, petrolü, gazı başka tarafa satıyorlar. Çin alıyor. Çin de memnun tabii ki. Savaşın gidişinden memnun. Hindistan da alıyor. Onlar da öyle. Gerçi A B D'nin baskıları biraz Hindistan'ı sarsıyor. Geçenlerde A B ile görüşme, A B ile Avrupa'da görüşme yapan Çin Dışişleri Bakanı açıkça şunu dedi ya, dedi biz Rusya'nın savaşı kaybetmesini istemeyiz. Bu savaşın sürmesi de iyi bizim açımızdan dedi. Çünkü savaş bitse gözünüzü bize çevireceksiniz falan. Yani savaş sürsün. Rusya dikkatleri dağıtsın. Evet, Çin'le fazla uğraşmasın A B D falan. E, o arada da biz ucuz petrol alalım, gaz alalım. Ne güzel bir şey. Kim kazanıyor? Çin. Rusya? Sanmıyorum. Sanmıyorum. Zor idare ediyor. Bunları da bir düşünmesi gerekiyor herhalde. Rusya'nın e, tabii ki bu, bu rakamlar, bu veriler, bu gidiş e, üzerinde düşünülmesi lazım. Rusya her konuda hatalıdır vesaire demiyorum. Ama savaşta ayak diremek başka şeyleri de getiriyor. İşte ekonomi ve diğer cumhuriyetlerde. Bakın e, şu demin verdiğim rakamlar, e, yılda harcanan bilmem yüz yetmiş milyar dolar falan ne yapar? Bu kırk ayda, kırk bir ayda falan ne yapar? Yaklaşık altı yüz milyar dolar civarında bir şey savaşa bugüne kadar, eğer doğruysa, eğer daha fazlası değilse ya da ne bileyim beş yüz seksen beş milyar dolar olsun. Bu parayı tamam yine Hakan Aksay anlamaz bu işlerden ama bu parayı savaşa ve işgal etmeye, insanların ölümüne vesaire harcanan bu para soft power denilen şeylere harcansaydı, filmdir, kitaptır, başka etkinlikler, kültürel, insani vesaire ve deminden beri saydığım eski Sovyet Cumhuriyetleriyle ilişkilerin geliştirilmesine, oradaki Rus kültürünün, Rus etkisinin artırılmasına harcansaydı, dünyanın parası, emin olun Rusya daha fazla güçlenirdi. Bakın şimdi ne oluyor? Rusya bu cumhuriyetlerde zayıflıyor, Rusya dünyada zayıflıyor. NATO epeyce toparlandı, sayı genişliyor. Hiç düşünülmeyen Ukrayna, şey, e, Finlandiya ve İsveç e, bayağı şey NATO üyesi artık. İşte Almanya, İngiltere, Fransa bunlar kendileriyle üç beş yıl içinde Rusya ile savaşa har- ayarlamaya çalışıyorlar, hazırlamaya çalışıyorlar. Almanya korkuyor, öyle bir şey yapıyor. Polonya öyle, Baltık ülkeleri öyle, Moldova'dan mı girer falan. Böyle bir gerilim ortamı var. Hem barış açısından, uluslararası barış açısından hem de ekonomi açısından gidişin nereye doğru olduğu. Ama Batı'nın hataları az değil. Bunu da defalarca vurguladım ben bu programlarda. Yani Rusya NATO'nun genişlemesine, Varşova Paktı kapatıldıktan sonra NATO'nun genişlemesine karşı çıktı ve kendince çok şey yapmaya çalıştı. Beceremedi, gücü de yetmedi. E Batılılar da onu aldattılar kendi şeylerini. NATO hayır, her zaman olacak, her zaman ve NATO'ya bir düşman gerekiyor. O düşman veya düşmanlar arasında her zaman Moskova önde. Sovyetler Birliği varken de Moskova, daha sonra da Moskova. Söylemiştim defalarca, bir kez daha söyleyeyim. Hem Yeltsin Clinton'a hem de daha sonra ilk dönemlerinde Putin, ya bu kadar siz böyle NATO'dan vazgeçemiyorsanız kardeşim o zaman biz de NATO üyesi olalım dedi. Bunu önerdi. Niye NATO kabul etmedi bunu? Etseydi evet zor olacaktı ama belki dünya barışı açısından şu gerilimler olmayacaktı belki. Yok. Düşman gerekiyor NATO'ya. Yani böyle e, hem nalına hem mıhına bunları da düşünelim ama e, bu savaşın böyle devam etmesi, ekonomisiyle, diğer ülkelerle ilişkisiyle, dış politikasıyla falan epeyce sorun yaratan bir şey ve bütün programlarında söylediğim şeyi tekrar söylüyorum. Biliyorum herkesin çok ilgisini çekmiyor. Savaş demek insan kaybı demektir. Hayatta en önemli değer olan insan hayatının harcanması demektir. İnsanların ölmesi, onların yakınlarının, sevdiklerinin acı çekmesi demektir. üç yılı aştı, daha da devam ediyor üç buçuk yıla doğru. Bundan vazgeçmek gerekir. Daha ne diyelim? Savaşın pek çok şeyi var, sonucu var. Görünüşte zafer yaklaşsa da ki Rusya biraz daha hızlı ilerliyor. O zafer kazanılsa bile Rusya diğer taraftan pek çok kayıp da verecek. Bana öyle gibi geliyor. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.